Bugün sizlerle birlikte çiğ yumurta yiyeceğiz. Kusarım diye şey de getirdim. Lan. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle şeyler sizin için deniyorum. İçiyorum. Hayatımda ilk kez yalnız. Arkadaşlar olmaz ya. Dur arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kapıyı örttüm geldim. Allah, telefon düştü. Arkadaşlar bir dakika, şu ekranı biraz büyüteyim daha net görün. Arkadaşlar kusarsam falan hmm, zehirlenmem değil mi? Zehirlenmem değil mi ya? Lan bu ne? Şu gözlere bak bak ekstra. Allah. Arkadaşlar bu videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buna bir iyi bir like gelir değil mi? Yorumlara yazın daha neler yiyeyim. Hmm, istediğinizden yerim. Acı sos da yiyebilirim bir gün. Hadi bay bay.